Şimdi son söze özellikle dikkat çekmek istiyorum. Sevgili Ali'ye bir müdahale gelmiş. Öğretmen aslan olabilir mi acaba demişler ona ama Ali diyor ki olamaz. Aslanlar ormanda yaşar. İşte bunu da ona öğreten bir öğretmen. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgiyle, saygıyla, minnetle kutluyoruz bir kez daha öğretmenlerimizi. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, eli öpülesi öğretmenlerimiz arasında en özel köşe kuşkusuz kadın öğretmenlerimizin. Onlar hem annelik yapıyorlar hem öğretmenlik. Ve sorunlarımızdan biri de biliyorsunuz kadına şiddet. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz hayranlarını yakından ilgilendiren bir ses dinleyeceksiniz ve elbette izleyeceksiniz. Kadına karşı şiddete karşı yükseldi o ses. Usta oyuncu Oktay Kaynarca kadınlar için bir şiir seslendirdi ve de bir klip oldu.
Kadınlar kurtaracak dünyayı. Gözleri kocaman, mavi, kara, ela, kahverengi, yeşil. Boyları selvi, orta selvi, az selvi. Bakışlarına, boylarına, huylarına kurban olduğumuz kadınlar. Öyle ki değil kalkan ele, kalkan kaşa bile baktığında utandıracak kadınlar. Yalan ötesi berisi, var olan anamız, yarimiz, kızımız, kardeşimiz, kadınlarımız, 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 sebebimiz.